Açma zaten. Bu modda açılmaz. <laughs> Camdan içeri giriyor.
Enemies ahead!
Bak burayı alırsak rahat oluruz. Sağda solda var. Adam var zaten. Altımızda abi adamlar. İki baygın.
Enemies ahead!
Oo, iki baygın. Gelsenize benim.
Geldiniz.
Gel gel gel.
Tamam ben geliyorum. Siz oynayın onu.
İki baygın.
Ben geliyorum.
Adamın kill çaldılar.
Ben geldim.
Ya iki kilim de gitti ya.
Sol tarafınızda adam var. Sola oynuyor. Adamlar bana oynuyor. Bana oynamıyor daha doğrusu, adamlar oynuyor.
Bana geldi. Bak iki. Helal. Benim pompalı tükürüyor.
Benim yanıma geleceksiniz.
Bir dakika, ben şuna kit almam lazım ya. Adam var önümde.
Biri baydım.
Help!
Allah belanı vermesin pusucu ya. Pusucu. Ya ne bitiriyorsun lan, ne bitiriyorsun? Ben senin adamını bitirdim mi? Kaşmer. Hayır ben senin adamını bitirdim mi ya? Abi. Ya ben senin adamını bitirdim mi ya?
Basıyorum.
Söylesene bana ya. Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya Resulallah.
Oyun attı amına koyayım ya.
Ya adamını bilerekten çekmedim ya. Gözümün önünde adamı çekmedim. Adamı oynadım ya.
Gelsenize benim önümdeki kadınları oynayalım.
Bakayım ya.
Oğlum molotof at.
Orada baygınlar var dışarıda.
Adam bana rushlayacak.
Doğukan abi baksana dışarıya doğru. Adamı vurduğunuz dışarı doğru bak. En son vurdun ya. Baygınlar var. Bir tane baygın var.
Nasıl yok ya? Adam iki üç tane baygın yaptı. Ben adama sonradan oynadım. Val Volkan Ege Kuru. Bir daha aynı yere ge- e, gitsek mi diyorlar da uçaktan şu an. Benim banım var yine. E hiç sorma zaten amına koyayım onu. Hiç sorma onu. <clears throat> Gelen var mı?
İki, iki body, iki body.
Sen oyna, ben uçarak geliyorum.
Sana geldi, sana geldi. Helal. Ya ben kill alamıyorum ya. Herkesi bayıp veya canını bırakıyorum. Botu bana salsana, kilim var. Bot bot. <laughs> Bot.
Adamlar treni çağırdı. Treni çağırdı. Loot'u alacak.
Trene gelin trene.
Ulan sokarım lan böyle işe. Ya sokarım böyle işe amına koyayım ya. Adamlar oyun oynamıyor, gidiyor loot'u alıyor amına koyayım. Var mı lan böyle bir dünya? Siktir git amına koydum şeyması. Geçti adam uçuyor.
Geldim Manifest'ta. Manifest'ta vurdu.
Nereye? Nereye gidiyorsunuz oğlum? Kaşmerler size.
P doksan var mı? Veya o. Oo.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Adamlar var zaten. Baya baya bir var. Önümüzde sağda. Oğlum adam yatıyor burada amına koyayım. Manyak. Karşı tarafta var. Adam karşı tarafta.
Ananı satayım. Ben bunu nasıl yaptım? Oo.
Hayır beyler.
Tek.
Sağa sola alın gelin ya. Arabayı alın gelin. Var ya, yargı dağıtıyor amına.
Help!
Adam
Tamam. Tamam tamam.
adam zaten eksildi. Onu da e, şey üç numarayı da kaldırın hemen gelin. Bir numara sen gel.
Please recall me.
Ay bir numara diyorum ya.
Ben kaldırmaya gidiyorum. Sen bu binaları lootladın mı? Ha, aldım.
Ağaca postlayarak öldüm ya.
I'm recalling a teammate.
Şaka gibi. Ağaca postlayarak öldüm.
O nasıl oldu?
Ölmedim gerçi de.
Thanks.
Ağaca vurdum, bayıldım amına koyayım.
<laughs>
Adamlar gelmiyor salak ha bunlar. Vallahi salak. Abi arka taraftan gel ha. Birazcık arka taraftan gel. Duymasınlar. Aynen dolan oradan gel.
Kaç kişiler de?
Şuradan içeri girersin.
There are enemies nearby.
Adamlar üç kişi ya.
Save me!
Doğukan abi şu o önünde bot vurdular. Sen bana hemen gelmen lazım. Gir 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 gir.
Ali gel Ali.
Çabuk olman lazım. Geldin bana. Öldüm.
Ali gel Ali.
Oy amına, adamları sıkamadan öldüm ya. <laughs> Oğlum ölseydim var ya. Adamlar mal zaten. Adam adamları alabiliriz. Bizimkiler gelsin, adamları alabiliriz.
Geliyoruz.
Ha ha bas. Sen bas. Bak bir tanesi açıktan koşuyor, bir dakika.
Help!
A ananı avradını, sen neredesin? A, çatıda pusuyor. Çatıda pusuyor amına koydum çocuğu.
Çekmesin, kaldırma yok. Beni burada bıraksana aslında.
Hadi gir lan içeri.
Help!
Oğlum oyun dondu. Ya beni nasıl çekiyor? Beni nasıl çekiyor?
Orospu.
Oyun dondu, oyun oyun dondu beni.
Arkadaşlar nerede bunun? Kaldırmaya gitmiş olabilirler mi?
Çok şanssızım ya.
Siz full temizlediniz mi?
Çok şanssızım amına koyayım.
Alayım ben.
Vallahi çok şanssızım.
Bot.
Neyse ben bir lobide takılayım birazcık. Şu ilk suite'i falan halledeyim.
Awesome.
Tamam.
Ya da sigara da içerim ya. Saçma mı amına koyayım?
Şurada.
Location.
Yavaş yavaş geliyorlar bu arada.
Ananı sikeyim.
Evet, yavaş yavaş geliyorlar. Bak birisi
Marked a vehicle.
Burada.
body'ye gidiyor. Evet. Tamam, arkadakini aldık. Aynı anda sıkı abi. Çekemedim.
Help!
Ananın amı. üç üç body. Kaskım kırıldı lan. Adam üç H S çaktı. Birisi soldan geliyor.
Kanka ben bu deveyi deveyle sıksam ölür mü deve? Aa öldü salak.
Deve sıksam bir
Marked a location.
Şurada.
Gel ben sana geldim, ben sana geldim. Arkamız geldi. Etkinliğe gitti. Siz atsana tam benim buraya. Bir numara kit fazladan var mı?
Beş kişi.
Tamam. Aa geldi adam. Kiti basıp direkt geri gideceğim ben de.
Geldim. Adamı gördüm. Köşede pusuyor, köşede pusuyor. Bombanız varsa atın. Arkamızda araç geldi.
Burada lan burada.
İki body, iki body, iki body.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Arkaya kaçtı. Tutarsın beni, o kit basacak daha.
Adam kendini kaldırıyor. Bunu bir
Aa. Helal. Geldi.
geldi.
Kit bastı bu.
Burada. İki kişi oldular.
Keşke işi bırakmasaydım. Ananı. Kaç kaç kaç. Orada adama hiç sıkmadın mı sen ya? Bana sıkarken.
Doğukan şeyle gelsene bana. Odak dağıttı bunlar. Odak dağıttı bunlar. Gelmiyor. Çok iyisin. Yok evet evet. Bak. Şeyini alayım.
Köprünün oradaki eleman geldi. Beraber rushlayın. Çekmesin.
Nerede? Bekle. Bekle.
Bu mal ne yapıyor? Adam sana doğru koşuyordu elinde yum yumrukla.
Kaldırması. Kanka gel gel. Hayır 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 hayır.
Aa, tren götürür seni.
Hayır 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 hayır. Gel gel burada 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 burada. Ya bir hissettim amına koyayım, hissettim ya. Yok çıkmayacak, bitti onun süresi.
Kit bas, arkesçi basma, kit bas.
Aha. Aha. Yapma be.
Lan. Yine artık. Çok gittin. Çok gittin. Yere atacak seni. Ha, atmadı. Sıçtın.
Öldük kanka.